Bağışıklık sistemine mi etkisi var bentonitin? Yani ne sıklıkla kullanmalı, nasıl kullanılmalı?
Şimdi şöyle söyleyelim onu. E, bentonit e, dünyada e, negatif iyon taşıyan tek kil minerali.
Evet.
Eğer doğru üretilirse bu maddenin bütün toksin, ağır metal, radyasyon, virüs ve bakterileri mıknatıs gibi çekebildiğini düşünün.
Evet, tamam.
Ve bunun da yüzlerce bilimsel çalışmayla ispatlandığını düşünün.
Evet. Zaten hayvanlarda görmüşler diyorsunuz efendim.
Yani
Ee, onların kendi iyileştirmecisinden.
evet, tabii insan hayvanların e, kendine özgü yaratılışlarıyla, içgüdüsel yöntemlerle kendilerine yararlı olan bir şeyi tabiatta bulup çıkarma özellikleri var.
Tabii.
İnsanlardan çok daha gelişkin bu.
Çok doğru.
Bu nedenle insanlar bunu hayvanlardan görmüşler. Hayvanların bu kile gelip yiyip yiyip iyileştiğini gören insanlar kendi mide, bağırsak, deri hastalıkları, işte e, yaralanmalarda falan çok geniş kullanmışlar.
Evet.
Yanıklarda çok geniş kullanmışlar ve bunun tedavi edici gücünün farkına varmışlar.
Hmm.